Şu anda video kayıt. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne ne yapıyoruz? Tabii noodle A S M R yapıyorum. Arkadaşlar bu arada bu noodle biraz acı. Onun için yanımızda bir tane çay var. Şöyle çay var. Neyse. Şimdi arkaya koyalım. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Bana bir abone olur musunuz? Bakın. elli elli bir falan abonede yayın açacağım. Onun için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Haydi başlıyoruz. Arkadaşlar videomu biraz bölüyorum. Arkadaşlar böyle biraz kötü oluyor. Tek ağzımı mı göstersem? Yok ya yok. Böyle dursun. Neyse devam edelim. Biraz acı ya. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.